Antik Yunan'daki Yunus Olimpiyat Oyunları nedir? Antik Yunan'daki Yunus Olimpiyat Oyunları, Antik Olimpiyat Oyunlarının bir parçası olan ve yüzme yarışmalarının yapıldığı bir spor etkinliğidir. Yunus Olimpiyat Oyunları, M.Ö. 776 ila 393 yılları arasında, Zeus'un onuruna, Olimpiya kentinde 4 yılda bir düzenlenmiştir. Yunus Olimpiyat Oyunları, Antik Yunanistan'ın kültür, sanat, bilim ve spor alanlarında gelişmesine katkıda bulunmuştur. Yunus Olimpiyat Oyunları, Antik Yunanistan'da yüzmenin önemini ve popülaritesini göstermektedir. Antik Yunanlılar, yüzmenin hem fiziksel hem de zihinsel sağlık için faydalı olduğuna inanıyorlardı. Yüzme, Antik Yunan eğitim sisteminin bir parçasıydı ve çocuklara küçük yaşlarda öğretiliyordu. Yüzme aynı zamanda askeri eğitimde, denizcilikte, balıkçılıkta, ticarette ve savaşta da kullanılıyordu. Yunus Olimpiyat Oyunları, Antik Olimpiyat Oyunlarının en zorlu ve heyecanlı yarışmalarından biriydi. Yarışmacılar, Alpheios Nehri'nde, yaklaşık 1,5 kilometre uzunluğunda bir parkurda yüzmek zorundaydılar. Yarışmacılar, nehirdeki akıntı, dalga, rüzgar, soğuk, balık, yosun gibi zorluklarla karşılaşıyorlardı. Yarışmacılar, yüzme teknikleri, hız, dayanıklılık, cesaret ve strateji gibi becerilerini gösteriyorlardı. Yarışmacılar, yarışı bitirdikten sonra, Yunus adı verilen bir madalya ile ödüllendiriliyorlardı. Yunus, Antik Yunan mitolojisinde, deniz tanrısı Poseidon'un habercisi ve dostu olarak biliniyordu. Yunus Olimpiyat Oyunları, Antik Yunanistan'ın tarihinde ve kültüründe önemli bir yere sahiptir. Yunus Olimpiyat Oyunları, Antik Yunanistan'ın spor, sanat, bilim, felsefe, din, politika, eğitim, sağlık gibi alanlarda gelişmesine katkıda bulunmuştur. Yunus Olimpiyat Oyunları aynı zamanda Antik Yunanistan'ın değerlerini, ideallerini, inançlarını, geleneklerini, kimliğini yansıtmıştır. Yunus Olimpiyat Oyunları, günümüzdeki olimpiyat oyunlarının ve yüzme sporunun kökeni ve ilham kaynağı olarak kabul edilmektedir.